Seyyal Taner.
Efendim abi?
Seyyal Taner.
Yani?
Arif nerede Arif?
Ha, Arif abinin adını açıkça söylemiyoruz artık biz.
Ne?
Arif abinin adını açıkça söylemiyoruz artık biz.
Arif abinin adını açıkça söylemiyorsunuz. Ben Dalyarak. Biz de Seyyal Taner diyoruz ya bu yüzden.
Yani artık kendisine Bedük diyoruz.
He?
Bedük.
Kim?
Bedük.
Ne diyor?
Bedük.
O ne lan?
Müzik dünyasından abi. Yeni bir sima.
Ha, insan.
Yani.
Ara.
Alo. Drakula. Evet, kelebek. Tamam, gönderiyorum. 411 ne oldu?
Kaç?
411.
Ne diyorsun oğlum?
411.
411.
411.